Yeni bir videodan herkese merhaba. E, Borsa İstanbul'da beş milyon yatırımcı var. Aktif yatırımcıdan bahsediyorum. E, bu beş milyon yatırımcının e, herkesin e, birbirinden aslında farklı talebi var. Herkesin risk algısı farklı. Herkesin borsa ile ilgili bilgisi farklı, finansal okuryazarlık düzeyi farklı, yaşı farklı, e, istekleri farklı ya da borsaya koyduğu miktar farklı. Dün yüklediğim bir videoda e, özellikle e, sistematik bir yaklaşımla beş yılda nasıl yirmi kat kazanacağınızı anlatmıştım borsada. E, bu sistemin kimler için uygun olduğunu e, göstermiştim. E, ve bu sisteme katıldığınızda seçimleri nasıl yapmanız gerektiği ile ilgili e, detayları anlatmıştım. E, bu videoda hem bu dünkü paylaşımdaki sorulara biraz cevap vermiş olacağız. E, çünkü yorumlarda e, genel olarak e, aslında uzun vadede borsanın kazandırmadığını sanki bu sistemle sadece kazanıyormuş gibi algılanmış. E, hem de buna e, yine net olarak cevap vermiş olacağız. E, ama lütfen herkesten rica ediyorum. E, biraz önce söylediğim gibi beş milyon farklı yatırımcı var. E, bu kanalın sadece iki yüz seksen bin takipçisi var e, ve Udemy'de eğitimlerimizi almış seksen bin öğrenci var. Yatırım yüz bir Türkiye'nin en büyük finansal okuryazarlık platformu, seksen bin öğrencisiyle en fazla öğrencisi olan kanal. Dolayısıyla herkese hitap etmeye çalışıyoruz. E, son on beş yıllık en azından tecrübemi e, sizlere zenginleştirerek anlatmaya çalışıyorum. E, şunu net biçimde söyleyeyim. E, borsada başarıya giden ya da yatırımlarda başarıya giden tek bir yöntem yoktur arkadaşlar. Birçok yöntem vardır e, ve sizlere farklı yöntemleri bu kanalda anlatmaya çalışıyorum. Siz kendi yönteminizde başarılıysanız, memnunsanız bu yöntemi uygulamaya devam edebilirsiniz. Bizim burada sağlamaya çalıştığımız şey size zenginlik, yani farklı yöntemleri anlatmak. Bu farklı yöntemleri anlatırken de e, sizlerin şu soruyu sorması lazım. Ben bu yönteme uygun muyum? Bu yöntem hoşuma gitti mi? Benim beklentilerimi karşılıyor mu? Bu beş milyon yatırımcının aslında e, ben üç profili indirmiştim. E, dün anlattığım Hakan profiline uygun kişiler için, yani alsat yapmayı seven, aktif biçimde işte biraz bilanço okuyabilecek, temel kriterleri uygulayabilecek, üç ayda bir, dört ayda bir bu kriterlere göre alsat yapabilecek kişiler. Dolayısıyla bir kez daha bu slaytı göstermek istedim. Çünkü dün özellikle Ebru profilinde olan, işte temettü hisselerini biriktiren, pasif biçimde ucuz hisseleri alan arkadaşlar sanki borsada böyle kazanç yokmuş, sadece sistematik biçimde kazanç varmış gibi e, yorumlar yapmış. Asla öyle bir şey yok arkadaşlar. Çünkü daha önce e, borsada e, bunları yaptığınızda, doğru seçimleri yaptığınızda e, Ebru profiliyle de kazanabileceğinizi birkaç biçimde gösterdim. E, bir kez daha bu videoda bunu göstereceğim örnekleriyle. Ama e, tekrar daha söylüyorum. Yani sistematik yaklaşım Hakan profilindeki kişiler için uygun ya da Ebru profilinde olup son bir yıldır şikayet etmiş, son bir buçuk yıldır yaptığı yanlış seçimler yüzünden şikayet etmiş ya da seçimler doğru olsa da yanlış yaptığını düşünen, son bir yıllık getirilere bakarak yanlış yaptığını düşünen sabırsız kişiler için aslında e, bu videoyu çekmek istedim. E, her iki videoda uzun vadeli yatırım için arkadaşlar. Yani dün anlattığım vadede iki bin yirmi iki bin yirmi beş başı uzun vadeli bir stratejiden bahsediyorum. Bugün de uzun vadeli, e, yani yatarak, durarak doğru seçimleri yaptığınızda ne kazandığınızdan bahsedeceğim örnekleriyle. E, bugün e, bir kez daha göstermek isterim. Son beş yılda altın yüzde dokuz yüz elli kazandırmış. Yani dokuz katına çıkmış. Microsoft hissesi on dört katına çıkmış. yüzde bin dört yüz. Dün gösterdiğimiz aktif portföy yönetimi basit bir örnekti. yirmi üç katına çıkmış. Yani altından da e, Microsoft'tan da daha fazla kazandırmış. Şimdi e, Borsa İstanbul'da yüz endeksine baktığımızda hani altı yüz hisseye de bakmıyoruz. Sadece ilk yüze bakıyoruz. Aynı dönemde bizim portföyümüzden de daha çok kazandıran, altından da e, Microsoft'tan da çok kazandıran hisseler var. Örneğin İşmen hissesi arkadaşlar e, elli sekiz kat kazandırmış. Bakın yüzde beş bin sekiz yüz kattan bahsediyoruz. Yani yüzde beş bin sekiz yüz artıştan bahsediyoruz. Dolayısıyla Çimsa var. Mesela kırk iki kat. Batı Çim var kırk kat. Türkiye Sigorta otuz sekiz kat arkadaşlar. Ee, ki yani ikinci sayfaya geçtiğimizde örneğin Anadolu Sigorta var. E, iki bin yirmi iki sonunda sigorta sigorta dediğim e, sigorta üzerine çok fazla video çektim. Bu şirketleri anlattım e, örnek olarak. Dolayısıyla o gün onların zamanı geldi. Şimdi bazı hisselerin bazen çok hızlı hareket yapıyor. E, bunu önden fiyatlıyor. Bazıları son bir yıldır yerinde sayıyor. Örneğin Türk Traktör var listede. Son beş yılın en çok kazandıran e, hissesi. üç hisselerinden biri otuz üç kat kazandırmış. Bakın Türk Traktör'ün fiyatı iki bin yirmi dört yılının başında neyse bugün aynı seviyede. yedi yüz lira arkadaşlar iki bin yirmi dört başında. Yani Türk Traktör son beş yılın dördün, dört yılında, ilk dört yılında iki bin yirmi yirmi dört arasında otuz üç kat kazandırmış. Muazzam bir getiri var ama son bir yıldır içinde bulunduğu durumdan dolayı, yani traktör pazarının kötü gitmesi, kredi oranlarının artması, e, emtia fiyatlarının, tarım, e, fiyatlarının yükselmesi, bayilerdeki stok gibi birçok sebepten dolayı kar artışı buralarda maksimum olduğu için hisse bunu önceden fiyatladığı için yerinde sayıyor. Mesela İşmen'de de tam tersi var. İşmen'e baktığınızda iki bin yirmi bir Şubat'ta hisse fiyatı beş lira, iki bin yirmi iki Ocak'ta hisse fiyatı beş lira, e, iki bin yirmi iki Ağustos hisse fiyatı beş lira. Tabii ki düzeltilmiş hisse fiyatı, arada temettüler, e, vesaire oldu.
Ama baktığımızda iki bin yirmi iki Temmuz'dan sonra hisse fiyatı kırk dört liraya çıkmış. Yani bir anda on katına çıkmış. Dolayısıyla burada temel olarak e, şunu söylemek istiyorum. Ebru profilindeyken de para kazanabiliyorsunuz. Hakan profilindeyken de para kazanabiliyorsunuz. Mert profilindeyken. Önemli olan benim burada yaptığım paylaşımlarda size bir zenginlik sunarken e, aslında sizin için uygun olanı kendiniz e, burada belirlemeniz gerekiyor. Ebru profilinde doğru seçimleri yapıyorsanız hiç sıkıntı yok. Ya da e, bazen doğru seçimleri yapıyorsunuz ama zamanlama hatanız olabiliyor. Yani hisseyi seçtiniz ama yanlış zamanda o hisseye girdiniz. O zaman da işte beklemeniz gerekiyor. Dolayısıyla bu bir yıllık bekleyiş döneminde ya da İşmen örneğinden gidelim. Yani iki senedir yerinde sayan bir hissede şikayet edip dış etkenleri suçlayıp İş Bankası Genel Müdürünü, S P K'yı suçlayıp e, satmış olsaydınız bu muazzam getiriden e, aslında uzaklaşmış oluyorsunuz. İşte tam olarak bunu söylüyorum. Eğer uzun vadeli beklemek size uygun değilse, doğru hisseleri seçtiğinizi ya da e, zamanlama ile ilgili problemleriniz varsa e, kendi stratejinizi değiştirmeniz gerekiyor. E, burada anlatılanların o yüzden e, sizin için faydalı olmasını diyorum. Çünkü bir zenginlik sağlamak istiyorum. Ve son olarak bir paylaşımı daha hatırlatmak isterim. Borsada uzun vade kazandırır. Borsada doğru hisse uzun vadede kazandırır. Borsada zamanlamayla doğru hisse kazandırır. Ama bir hissenin tabii ki satmak için belli yöntemleri vardır. E, bunu birçok e, sefer anlattım. Hikaye değişmediği sürece satılmaz deriz. Ama hikaye değişmese bile bir hissenin fiyatı bir yıl boyunca sabit kalabilir. Çünkü o hisse üç yılda dört yılda muazzam e, getiriler sunmuştur. Dolayısıyla tepeden yüzde elli civarında geri çekilmeler yaşayabilir. Siz bu geri çekilme içerisinde hisseyi, şirketi, S P K'yı suçlarsanız demek ki yatırımcı olmamışsınız ya da borsaya uygun değilsinizdir. Dolayısıyla e, önemli olan Ebru profilindesiniz, doğru yapıyorsunuz. Bu hikayeyi biliyorsanız, inanıyorsanız temettü yatırımcılığı da uzun vadeli yatırımcılıkta Ebru profilde kazandırır. Ya da aktif portföy yönetimi yapabileceğiniz içsel değerin üzerine çıktığında, yani hisse aşırı pahalandığında satabiliyorsanız bu da size kazandırır. Ya da temel tekniği birleştirerek e, Hakan profilinde alsat yaparsanız da kazanabilirsiniz. Ya da dünkü videoda söylediğim gibi sistematik biçimde borsaya yaklaşarak da kazanabilirsiniz. Kazancın birçok yöntemi var. Ee, sizlere zenginlik sunarken mutlaka her çektiğim videoda e, hedef kitle bana uygun mu? Ben bu kitlenin içerisinde miyim? Bu soruları sorgulayıp e, bu videolara öyle bakmanızı bir kez daha öneririm. E, sorulara cevap vermeye çalıştım. E, umarım daha net olmuştur dünkü videodan sonra. Hala aklınıza takılan bir şey varsa yorum yazmaktan çekinmeyin. Sadece e, toksik yorumları e, engelliyorum. Çünkü bu kanala ya da bu topluluğa hiçbir faydası olmayan kişiler oluyor genellikle. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.